Sizlere altı yıl önce İstanbul'da yaşadığım kazayı anlatmak istiyorum.
Altı yıl önce yaşadığım kaza.
İstanbul Hadımköy yokuşundan aşağı doğru inerken ters şeritten araç çıkıyor. Ben de duracak sanıp hızımı kesmiyorum. Fakat araç durmuyor ve ben de kurtarmak için hafif manevra yapıyorum doğru ve gelen taksici çok hızlı geldiği için görmüyorum. Ve ister istemez çarpıyorum. Taksici elektrik lambasına girdi, bana çarpan araç şoförü indi, üç kişilerdi. Ve sanırım alkollülerdi. İlk indiler ve yanıma geldiler, bir şeyin var mı, iyi misin diye. İyiyim dedim ve sonra arabadan ceketimizi alacağız dediler. Ve arabaya binip kaçtılar, taksici abi arabadan indi. Adam ağlıyor, kaçtılar gittiler. Sonrasında polis, ambulans derken en son şikayetçi oldum ve davaya verdim ama hiçbir sonuç elde edemedik. Hatta videoyu aldığımız dükkan bizden bunun için ilk başta para istedi. İnanılmaz gerçekten, sonra polisi devreye sokunca vermek zorunda kaldılar.
Bence buradaki suç çıkan araba.
Tabii canım.